Bir zamanlar gökyüzüne uzanan dağların ardında yaprakların fısıldadığı sihirli bir orman yaşarmış. Bu orman sıradan gözlere yalnızca bir gölgelik gibi görünse de gerçekten inananlar için bambaşka bir dünyaymış. İşte o sabah İnci uyanır uyanmaz sihirli sandığının kapağını araladı. Sandıktan yükselen ışık odasını bir anda yeşilin binbir tonuna boyadı. Gözlüklerini düzeltti, sırt çantasını taktı ve usulca sandığın içine dokundu. Birdenbire yumuşak toprağın üzerinde buldu kendini. Kuş cıvıltıları, tatlı bir rüzgar ve çiçek kokuları arasında yürümeye başladı. Ağaçların yaprakları fısıldıyordu sanki. "İnci, İnci!" Korktu biraz. Ama içindeki merak daha güçlüydü. Ormanın derinliklerine ilerledi ve birden karşısına gövdesi yosunla kaplı, dalları gökyüzüne uzanan devasa bir ağaç çıktı. Ağaç aniden kımıldadı ve kocaman gözlerini açtı.
Hoş geldin küçük yolcu.
Dedi kalın ama yumuşacık bir sesle. İnci, gözleri fal taşı gibi açılmış bir şekilde "Konuşuyorsun" diye bağırdı.
Ben Bilge Meşe'yim. Bu ormanın en yaşlısı. Binlerce yıldır burada dururum. Ama son zamanlarda kalbim kırık.
İnci yavaşça ağacın yanına oturdu. "Neden?" diye sordu.
İnsanlar ormanımı unutmaya başladı. Toprak kirli, gökyüzü puslu, hayvanlar korkuyla saklanıyor. Dostlarım bir sessizliğe gömüldü.
İnci hüzünlendi. "Bir şey yapabilir miyim?" diye sordu. Ağaç bir an sustu, sonra gülümsedi.
Bir çocuğun kalbinde doğaya yer varsa umut vardır.
İnci ormanın dört bir yanına koştu. Rüzgarla konuştu, çöpleri topladı, kurumuş bir çiçeğe su verdi, bir kuşun yuvasını dallara yerleştirdi. Ve her adımında orman biraz daha canlandı. Çiçekler rengini geri kazandı. Kuşlar melodilerini yeniden buldu. Güneş dalların arasından ışıl ışıl sızdı. Ve bilge meşenin dallarından sihirli bir meyve sarktı. İçi umut dolu bir tohum.
O tohumu yanına al İnci. İyilik yapılan yerlerde her zaman yeniden filizlenirim.
İnci sandığına dönerken gülümsüyordu. Cebindeki tohum ılık ılık parlıyordu. O günden sonra İnci nereye giderse gitsin, çöpleri topladı, bir ağacı selamladı, doğayı korudu. Çünkü artık biliyordu. Ağaçlar da konuşurdu. Yeter ki biz kulak verelim.